Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem yapımı çok kolay hem de çok lezzetli bir çilekli yaş pasta hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Pastanın pandispanyası için bir karıştırma kabına dört adet yumurta ve bir su bardağından biraz eksik şekeri alalım. Bir mikser yardımıyla yumurtaların rengi açılıp köpük köpük olana kadar çırpalım. Yumurtaları iyi çırparsanız pandispanyadan hiçbir şekilde yumurta kokusu gelmez ve pandispanya sünger kıvamında yumuşacık olur. Daha sonra bir su bardağı un ve bir paket kabartma tozunu da ilave edelim. Mikserin düşük ayarıyla yumurtaları söndürmeden bir miktar karıştıralım. Ve en son olarak iki yemek kaşığı süt ve iki yemek kaşığı sıvı yağı da ilave edelim. Malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Pandispanya hamurumuz hazır. Pişirme kağıdı yerleştirdiğimiz bir fırın tepsisine hamurun hepsini dökelim. Bir spatula yardımıyla her tarafına eşit gelecek şekilde yayalım. Ve daha sonra yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Pandispanya fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Daha sonra tezgahın üzerine alıp altındaki pişirme kağıtlarını çıkartalım. Ve daha sonra bu pandispanyadan iki adet yuvarlak elde edelim. bir adet büyük boy ve bir adet küçük boy yuvarlak elde edelim. İsterseniz üzerine bir kalıpla bastırıp bu şekilde elde edebilirsiniz. Veya kalıp kullanmadan direkt bıçakla da kesip iki adet yuvarlak elde edebilirsiniz. Pastanın kreması için bir karıştırma kabına üç adet yumurta sarısı ve bir su bardağı şekeri alalım ve bir miktar karıştıralım. Daha sonra iki dolu yemek kaşığı nişasta ve iki dolu yemek kaşığı un ve bir paket vanilyayı da ilave edelim ve bir miktar daha karıştıralım. Ve en son olarak iki su bardağı sütü ilave edelim. İçerisinde un topağı kalmayıncaya kadar karıştıralım. Ve karışımı bir tencerenin içerisine dökelim. Ocağın üzerine alalım. Orta ateşte bırakmadan sürekli karıştırarak koyu kıvam almasını sağlayalım. Bir taşım kaynayınca ocağın altını kapatıp kremayı soğuması için bırakalım.
Küçük bir kabın içerisine bir su bardağı sıvı krema dökelim ve bir mikser yardımıyla krema koyu kıvam alıncaya kadar çırpalım. Krema köpürtürken küçük bir kap kullanırsanız etrafa sıçramaz. Ve hazırladığımız krema tamamen soğuduktan sonra köpürttüğümüz sıvı kremanın hepsini içerisine dökelim ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Bu krema çok lezzetli bir krema oluyor. Bütün pastalarınızda bu kremayı kullanabilirsiniz. Bir miktar çileği kalıbın kenarlarına yerleştirebilmek için ortadan ikiye keselim. Bir miktar çileği de pastanın içerisine yerleştirebilmek için küçük parçalar şeklinde doğrayalım. Servis edeceğimiz bir tabağın üzerine yirmi iki santimlik kalıbın üst tarafını yerleştirelim ve alt tarafına hazırladığımız büyük pandispanyayı yerleştirelim. Ve kalıbın kenarlarına kestiğimiz çileklerden her tarafına gelecek şekilde dizelim. Benim kameram burayı kaydetmediği için size pastayı nasıl yerleştirdiğimi gösteremedim. Çilekleri ilk olarak kalıbın kenarına dizdikten sonra hazırladığımız kremanın yarısını üzerine dökelim ve üzerine hazırladığımız küçük pandispanyayı yerleştirelim. Ve onun üzerine küçük parça kestiğimiz çilekleri yerleştirip kalan kremanın hepsini üzerine döküp düzeltelim. Ve pastanın üzerini kapatıp en az dört saat buzdolabında soğuması için bırakalım. Pasta tamamen soğuduktan sonra kenarındaki kalıbı çıkartalım ve üzerine çilek reçeli dökelim ve bir spatula yardımıyla her tarafına eşit gelecek şekilde yayalım ve daha sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.